Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sizler de eğer birçok sosyal yardımı almak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanız yeterlidir. Birçok sosyal yardımı beraber alırız arkadaşlar, bizleri takip ederseniz. Evet, bizler kanalımızda her zaman Türkiye Cumhuriyeti Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın resmi sitesinden aile.gov.tr'den sizlere bilgi aktarıyoruz. Dün itibariyle doğalgaz yardım paraları yattı arkadaşlar. Burada miktarlar düşük. Sanki geçen senenin miktarı üzerinden yatmış gibi yorumlarda iletiyorsunuz. Aile destek yardımı alanlar doğalgaz yardımı alabilir arkadaşlar. Bugün sizlere E-Devlet üzerinden doğalgaz yardımı nasıl alınır onun ayrıntısını göstereceğim. Fakat öncelikle siteye neden giriş yaptım şunu göstereceğim. Bakan Derya Yanık açıklama yapmıştı biliyorsunuz. Bu aile destek paralarına zam geldiği dönem. Şurayı göstereceğim özellikle size şu kısım. Görüyorsunuz arkadaşlar, 900 TL ile 2500 TL olarak değiştirildi miktar. Buradaki ödenek de şuna göre, örnek veriyorum Şırnak'ta yaşıyorsunuz. Soğuk bir bölgedesiniz, Muş'tasınız ya da Ağrı'dasınız. Oradaki doğalgaz yardım miktarı daha yüksek oluyor. İzmir'desiniz, Muğla, Antalya burada daha düşük oluyor. Buradaki 900 ile 2500 TL'nin mantığı bu. İkincisi şu, yardımı E-Devlet üzerinden beraber başvuru yapacağız ama yorumlarda gördüm herkesin düşük miktarda yatmış. Tam Mart'ta alanlar var. Arkadaşlar bu bizim anlattığımız 2022 itibariyle bakın şurada da bakan açıklama yaptı. 2022 yılı kış dönemi için verilecek ödenek. Eylül'den itibaren başvurular yapıldı. İlk ödemeyi biz aldık. Fakat ilk ödeme düşük yattı. Onu da dün itibariyle yorumlarda gördük. Çok fazla uzatmadan E-Devlet'e giriş yapalım. Beraber başvurumuzu yapalım. Evet arkadaşlar, ben E-Devlet'e giriş sağladım. Birçok soru alıyorum. Aile destek yardımı alan kişiler doğalgaz yardımı alırsa aile destek parası iptal olur mu diye. Arkadaşlar asla iptal olmaz. Bundan 2 gün önce neden aile destek parası iptal edilir, reddedilir orada sizlere açıkladım. Rahatlıkla doğalgaz yardım başvurusu yapabilirsiniz. Nasıl yapılır hızlı bir şekilde anlatacağım. Çok videoyu uzatmadan. Şuradan kurumlara geliyorsunuz. Kurumlardan Aile ve Sosyal Hizmetler, şuradan A harfine tıklayabilirsiniz. Buradan direkt Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na geliyorsunuz. Yine bu sosyal yardım başvuru hizmeti içerisinde şuradaki yazıya bir kere tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra burası çok önemli. Dikkatli dinlemenizi tavsiye ederim. Yeni başvuru diyor. Yeni başvuruya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra şurada 5 işlem var. İkinci işlemde kimlik bilgileri görüneceği için ben direkt üçüncü işleme geçeceğim. Şuradaki işaretleri onaylıyorsunuz. Buraları hızlı bir şekilde geçiyorum.
Başvur dediğiniz an sistem sizi ikinci kısma yani kimlik bilgilerine yönlendiriyor. Kişisel bilgilerim görüneceği için ben direkt en önemli olan üçüncü kısma geçiyorum. Şimdi buraya geldiğinizde karşınıza aile destek program başvuru yapmak istiyor musunuz diyor başvurmak için. Arkadaşlar şunu ileteceğim. Mesela evinizde iki kişisiniz. Biriniz aile destek yardımı alıyorsunuz. Siz buradaki evet hayırda problem yaşıyorsanız iki yöntem göstereceğim sizlere. Diğer ailenizden bir birey doğalgaza başvuru yapsın. Yani sizden olmuyorsa diğer kişi yapabilir. Ama deseniz ki benim evde ben tek başıma yaşıyorum ya da ben sadece e-devleti ben kullanıyorum. Buradaki birinci maddeye evet ya da hayır yazmak zorunda değilsiniz doğalgaz yardımı için. Burayı anladıysanız devam edeceğim. Yani evde bir kişi varsa farklı bir kişinin e-devlet üzerinden aileden biri doğalgaza başvuru yapabilir. Şuradaki içerikler evet hayır çalışmıyorsa. Çalışmıyorsa da boş bırakarak da ilerleyebilirsiniz. 22. maddeye geliyorum. Burası önemli. Şuraya şunu ileteceğim. Mesela diyorsunuz ki kömür yardımı nasıl alırız? Vakıflardan alabilirsiniz ama ben vakıflara gidemem diyorsanız buraya yazıyorsunuz. Merhaba, doğalgaz yardımından faydalanmak istiyorum fakat evim doğalgazla ısınmadığı için kömür desteği istemekteyim diye 22. maddeye belirtebilirsiniz. Doğalgaz sizin üzerinize olmayabilir. En önemli sorulardan biri de bu. Yani örnek veriyorum, kiracısınız. Yeni 2022 yardımlardaki en önemli konulardan biri bu. Kimsenin üzerine olmasına gerek yok. Sadece abonelik numarasının olması yeterli. Kiracı olabilirsiniz ya da kardeşinizin üzerine olabilir ya da dedenizin üzerine olabilir. Öğrenci arkadaşlar da başvuru yapabilir. Onlar da evlerde kalabiliyorlar. Bu doğalgaz yardımından faydalanabilirsiniz. 15 gün içerisinde sonuçlanıyor. İki kere verilecek, bilginiz olsun. Bu uzatılabilir. Çünkü bu yardımlar genelde geçen sene sadece verilecekti. Bu sene de uzatıldı. Geçen sene de biliyorsunuz aldık. Bizleri takip edenler bilir. İki kere uzatıldı. Yani iki kere alacağız bu yardımı. En çok şunu da soruyorsunuz. Arkadaşlar bu sorularınızı PTT'de çalışanlara da direkt sorabilirsiniz. Oradan bilgi alanlar yorumlarda bekliyoruz. Sizler de açıklarsanız seviniriz. Örnek veriyorum. Faturanız 1000 TL. Size çıkan tutar 1500 TL. 500 TL'yi diğer ay için kullanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Umarım faydalı bir video olmuştur. Birinci ve ikinci şıkkı unutmayın. Yani aile destek yardımını evinizde farklı kişi varsa doğalgaza o da başvuru yapabilir. Ya da evet hayır butonu çalışmıyorsa arkadaşlar boş bırakarak ilerleyebilirsiniz. Farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.